Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz abi. Bugün sizlerle beraber Bronze'dan Master'a serisinin final bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi diyeceksiniz abi sen Master olmuşsun zaten gözüküyor. Sarı kartı da bir güzel hop diye yemişsin diyor diyeceksiniz. Ama arkadaşlar ben bunu canlı yayında sizlerle beraber oldum abi. Bir sonraki izleyeceğiniz kesitler tamamıyla canlı yayın kesitleridir yani. Videonun kalitesi birazcık kötü olabilir. Kesit olduğu için bazen ufak tefek donmalar olabilir. Bunun için gerçekten çok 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 özür dilerim. Hatta size şöyle önden de bir göstereyim şöyle kaç puan olduğumuzu falan. Türkiye sıralamasını falan zaten videonun sonlarında doğru gösteriyorum abi. O zaman bu dediğim gibi işte canlı yayın kesitleridir. Bugün de akşam saat 8'de veya 9'da bir YouTube üzerinden canlı yayın yapacağız abi. Videoya şimdiden bir like atıp bir de kanala abone değilseniz abone olup sonrasında arkanıza yaslayıp videonun keyfini çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi hepsi canlı yayın kesitidir. İyi seyirler efendim. Yarın sınavlar var arkadaşlar ya. BP Plus okeyim. <laughs> Bir Brawl Pass Plus alın abi, adam oğlum bedavadan niye çalışsın? Bir tane Brawl Pass Plus alın abi adama. Oo, karşı üçü de Master. Bak buraya kazanırsak bayağı fazla verebilir. Hayır ya. Neyse vurdum, öldü galiba o. Ölmemiş, 25 canı kaldı Allah'ın cezası. Tamam güzel abi. 4 tane elmas bizde. Şöyle. Güzel. Ah lan. Helalsin Batu. İnşallah ölmez Eymen. Oy Eymen adam ya. Oynadı valla. Helal olsun. Güzel. Ben full ben ölüyorum oğlum. Vallahi beni taşıyorlar. Batu'ya yardım etmem lazım. Güzel. Hayır. Ortadaki mayını unuttum. Vallahi adamlar iyi oynadı ya. Görüşürüz Batuhan. Teşekkür ederim. Uğradığın için. Şöyle. Abi. Boyu tutacaktım da tutamadım. Hayır. İşte bu. Yemin ederim ben bir bok yapmadım. Hepsini siz yaptınız. Çok affedersiniz ama ben bir bok yapmadım. Gerçekten. Ya ne olacaksın adam, seni izlemek çok eğlenceli. <laughs> Eyvallah eyvallah. Ama arkadaşlar sınavlara çalışın ya. Sınavlar önemli. Mesela bak ben çalışmadım. Edebiyattan 51 almışım abi. Gene iyi abi, geçtik en azından Allah'a şükür.
Boku yedim. Tamam güzel. Crow'da seri atış iyi ya. Çok iyi. Güzel Batu. Helal. Hayır. Abi ben de öldüm. Tamam. Biz Eymen'i korusak yeter herhalde. Hayır. Abi ölmedi. Heh tamam öldürdük. Orada şey var. Tamam Kordi. Tamam bir şey olmaz. Alırız abi orayı. <clears throat> Tamamdır. Şöyle. Eymen'i. Tamam çok güzel abi. Eymen bayağı iyi dodge attı. O şeyi alabilir miyiz abi? Çok güzel. Aldık abi onlardan. Batu elması alır. Hadi. Çok iyisin lan Batu. Helal lan. Helal abi helal. Eymen Eymen Eymen. Abi. Eymen'i koruyacağım diye öldük abi. <laughs> Neyse. Çevirebiliriz çeviririz çeviririz. Sıkıntı değil. Abi ya sürekli ölüyorum. Hipere atmam lazım. Hipere atmam lazım. Hipere basmam lazım yoksa kötü olacak. Şuraya atayım mı hiperi? Bilmiyorum ki. Aa, hiper orada. Adamlar oradaymış zaten. Tamam. Geri çekilelim abi. Bir hiperle üzerlerine atlasam mı diye de bir düşünmedim değil ama. Tamam tamam geri geri geri. Çok kötü bir fikirmiş. Kötü bir fikirmiş. Çok güzel çok güzel hadi. Hayır öldüm son saniye. Abi son bir saniye kala çıktı. Öldüm. Tamam tamam. Eymen Eymen dur. Arkadaşlar koruyun. Koruyun arkadaşlar ben koruyun. Ben de arkadaşlar. Tamam rahat olun ya rahat olun. Oh be Colt Allah'tan buraya ulti atmadı. Tamam ultim var ben hemen kaçabilirim. Helal lan Batu. İyi korudunuz beni vallahi helal olsun Eymen. Abi bayağı chat'e bir şey yazmışsınız. Maalesef yenileri okuyabilirim. Oo Ato kardeşim gelmiş. Ben de çalışmadım 98 matematikten nasıl oluyor? Ben de matematiğe çalışmadım 100 kardeşim ne var yani? Şimdi ne hava atıyorsun? Bu arada Master'a oluyoruz lan Master. Şaka maka. Alırız ya diyerek çıkacağım kusura bakma. Önemli değil Eymen ya. Alalım abi maçı. Varımızı yoğumuzu basalım. Bu arada Master olacağım ama çok az kaldı. 250 puan falan kaldı.
Hayırlı olsun.
Şimdiden mi?
Abi sayende ranked karakterlerini doğru seçiyorum. Abi ben genelde Mandy'yi iyi oynadığım için hangi karakteri iyi oynasanız abi burada onu alacaksınız. Olay o. Sakin ol, dur hele, benim dikkatimi dağıtma.
Çık.
Dur hele dur. Bak önemli maçtayım ha. Şuraya pusacağım abi. Şöyle yapalım.
Bu harbi senin dediğin doğru.
Dur bir dur. Bir şey mi çıktı, sen niye bu kadar heyecanlandın?
Ya.
Hadi lan öl. Ölmüyor. Ah sonunda. Helal lan Eymen. Adamsın. Tamam, darlayın abi bunu. Darla abi, darla darla darla. Çok güzel.
Sanki eskiden belki şey değil miydi? Böyle ultisi şeye dönüşüyordu. Öyle normal doğuyordu.
Hı hı. Bir tane vurdum ya adamlara. Normal doğuyordu, sonra ultiyle beraber dönüşüyordu. Ama artık öyle değil işte. Çok eskiden de bir de o. Çok güzel. Ah. Pro adamlarla oynuyorum ha. Ayık ol yani. Bu adamlar boş değil.
Ben bunları ezerim.
Ya sus lan, çok konuşma. Aa biliyorum. Helal lan Batu.
<coughs> Çok
Ey ben de güzel oynadı. Abi Discord sunucum var mı? Discord sunucusunu çok soruyorsunuz bu arada. Açarsam gelir misiniz?
gelirler ve bir kişi olursa. <laughs>
Çok isterseniz açabilirim Discord sunucusu.
Başım aç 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 herkes açtı.
Herkese.
Veya ay, senin karakter ne?
En sevdiğim karakter mi?
Dynamike.
Dynamike.
Abimdeki.
Ya bir tane yok aslında, bir sürü var. Dur bir dakika arkadaşlar. Şu an oyuna odaklanmam lazım. Maç biraz sıkıntılı gidiyor.
Evet diyor.
<clears throat> Hayır. Ulti kasacağım abi de sonra ölürüm yüksek ihtimalle zaten.
No.
Hadi be.
Hani bir kişi seni izliyormuş arkadaşlar.
Ya alamazdım zaten ya, boşver. Aa bu sefer kimse gitmedi. Yemediler bu sefer.
O zaman gitsinler.
Şşş. Sessiz ol la. Oğlum vallahi anlamayayım oyunu bak. Hadi lan. Eymen. Yok abi hiç vuramadım adamlara. Rezalet oynadım.
Bir insan yayını.
Lan bir sus diyorum ben de sana.
Ya chat'e okuyorum.
Okuma işte.
Niye?
Dikkatimi dağıtayım, dur hele. Bekle seti birazdan okurum zaten.
Abi. Yok ya, oynayamadım. 1 Nisan yayını var mı? Nasıl yani? Şaka yayını gibi bir şey mi? Doruk hoş geldin. Tamam abi, çok isterseniz açarız abi Discord'u. Umarım alırız ya bu maçı. Hadi bakalım. Birini alsak aslında aradan bak önce, daha sonrasında dalalım. Önce birini alalım sonra dalalım. Abi yok, bizi iyice kenara sıkıştırıyorlar. Sakın geri kaçmayın abi. Geri kaçarsak kenara sıkıştırırız. Hadi lan. Helal lan. Çok iyisiniz. Tamam şimdi gelin dalalım. Şuradaki Pearl'e dalalım. At tamam. Allah belanı. Abi yok yok, kendi götümden iş uydurdum abi. Tamam çok iyisin Batu. Siz bildiğiniz gibi yapın abi. Beni dinlemeyin. <laughs> Helal size. Bu sefer atmayacağım ya ultiyi bu sefer. Atınca çünkü şey olmuyor. Değmiyor. Hayır. Oha çok yedim. Çok hasar yedim. Yes. Brock gitti. Hadi abi. Alırız, alırız arkadaşlar, alırız hadi. Bekle birazcık. Eymen. Sakin. Çok dalmayalım abi, dalmayalım. Gerek yok. Gerek yok. Dalmaya hiç gerek yok. Sakin olalım. Oo tamam. Çok iyi. Ah lan öldüm ben. Abi adam ölmedi ama. Pearl'ü öldürecek diye öldüm. Alırsınız arkadaşlar hadi. Güveniyorum size. Şu an biraz zor gibi ama ya. Ulti kaçtı. Tamam Eymen orada. Çok iyi. Ama yok herhalde ya. Ulti kasarız. Yok. Zordu biraz zaten. Hadi abi. Hadi bismillah. Şu Lola'yı alalım aslında ilk başta ya. Aa değmedi. İnanamıyorum, değmedi.
Hayır. Hayır. Gene öldüm. Hadi lan. Alırsınız arkadaşlar, alırsınız. Helal Batu, güzel ulti. Kaçtı. Kaçması olurdu abi orada. Hadi çok iyi. Aldınız arkadaşlar, aldınız. Biraz sakin gidin. Dikkat edin abi ultiye. Batu dikkat et lan. Lan Eymen lan. Dalma çok. Tamam Eymen bekleyin abi, bekleyin. Sakin olun. Hadi. Helalsiniz lan. Helalsiniz abi. <laughs> Abi Leon mu Mendy mi? Mendy abi. Mendy. Ben Mendy'ciyim. 2 kill almışım abi. Şu koskoca maçlarda 2 kill almışım.
Abi bir tane daha yapınca kazanıyor.
O bu arada son maç lan neredeyse. Aa, galiba son maç harbiden. Abi <laughs> inanılmaz.
Nerede görüyoruz?
Ne kaç like? Harbi bu arada arkadaşlar 27 like atmışlar. Arkadaşlar bir yayına like atmayanlar bir like atarsa çok sevinirim arkadaşlar. Master oluyoruz son dakikalar. Hadi bakalım. Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz.
Sonra Baldebek gibi <laughs> olmayak da.
Yayından yandan gider misin kardeşim? Benim dikkatimi dağıtıyorsun bak, oyunun sesi falan.
Tamam daha kıstım. Aha.
Lütfen bak. Yanımızdaki adamla Master. Bir tek ben Legendary'im. Hadi bakalım. Umarım kazanırız arkadaşlar, umarım. Şöyle gidiyorum. Cordy var. Şu an oynadığımız adamlar 70k falan abi. Herhalde. Evet arkadaşlar, buradan itibaren yayında evime biri geliyor ve ben kapıyı açmak durumunda kalıyorum. O yüzden hem oyuna çok odaklanamıyorum hem de yayına sesimi veremiyorum maalesef. O yüzden oyunda bayağı bir geri düşeceğimize inanıyorum. Ama bizim adamımız yani Batuhan ve bu yanımıza gelen rastgele adam gerçekten bayağı iyi oynuyor ve beni taşıyor abi burada. Gördüğünüz gibi zaten burada hiç oyuna odaklanamıyorum. Tamamen Cordy'den full hasar yiyorum abi. Şurada bir dalıyorum abi ama Cordy'nin salaklığı. Yani burada beni Cordy öldürebilirdi ama dibime giriyor yani. Orada zaten bir tane sopa ıskalıyorum. Artık diyorum ki zaten orada bir tane daha sopa ıskalıyorum, görüyorsunuz, otomatik basıyorum. Ama bizimkiler bak ona rağmen sadece %4 hasar yiyor. Gerçekten bayağı iyi. Daha sonrasında işte burada bir Bull'u savunmak istiyorum. Bu zaten bir tane boşa hiper basıyor. Ben de hemen oradan bubble'ı sektiriyorum. Bir daha sonra sekiyor ve daha sonrasında Bull'u öldürüyorum. Hemen daha sonrasında hiper şarjımı görüyorum. Hiper şarjla beraber hemen kasaya gidiyorum. Bu son maçım bu arada gerçekten çok heyecanlı bir maçtı. Son maçımın böyle olmasını istemezdim ama maalesef yani yapacak bir şey yok. Sesimizin gittiği için böyle yapmak zorundayız. Şu anda bakıyoruz hala 95'e 50 ve 47 44 hala da azalıyor. Bayağı iyi yani. Burada Cordy beni biraz daha işte çıkıyor. Biraz zaman yaratmaya falan çalışıyor. Ben burada biraz korkuyorum yandaki çallar falan kırılınca. Gerçekten acaba önümdeki duvar falan da mı kırılacak dedim. Sonra burada bir bubble atıyorum. Gereksiz bir hiper şarj oluyor ama yine de en azından Cordy'yi birazcık geri püskürtmüş oluyorum.
Şu anda ilerliyorum abi buradan. Bilmiyorum burada ne kadar mantıklı olur. Bana bir mantıklı geldi. Yani burada direkt almak zaten de mantıklıymış. Direktman Cordy bana dalıyor. Ben de zaten direkt aksesuar basarak direktmen hem Cordy'yi, zaten bizim adamlar da geliyor ve daha sonrasında buradan kazanıyoruz. Burada birkaç bir şey diyorum ama önemli değil abi oralar. Zaten of abi tamam kazandık falan yapıyorumdur. Sonra geri mikrofonu kapatıyorum. Evde birisi olduğu için, misafir olduğu için işte. Daha sonrasında ikinci tura geçiyoruz abi. Buralar gerçekten benim için o anda gerçekten yaşadığım en stresli duygular. Burada da Hypnoz abim bildirim atıyor adam. <laughs> Neyse. Bu arada karşıda bir mitik olmasına rağmen yani bu şeyi oynuyoruz. Bakalım. Bakın ilerleyen dönemlerde zaten orada görüyorsunuz arkadan Bull bir atak yapıyor. Buradan Cordy bana bayağı bir hasar vuruyor. Hatta hasar bırak beni direkt öldürüyor abi. Burada birkaç bir şey daha diyecektim. Tam mikrofonu açıyordum ama bir daha girdiler odaya, o yüzden açamadım. Zaten görüyorsunuz burada yerimde duruyorum. Yani kesinlikle oyuna odaklanamıyorum. Burada bayağı bir hasar yemişiz. Ben diyorum ki ah burada kaybettik işte ya falan diyorum. Kesin adamlar çevirecek falan diyorum ama bizim Larry ve Lowry bayağı bayağı iyi oynuyor. O yüzden ben burada birkaç tane daha hasar veriyorum. Burada kasanın %15 gibi bir canı götürüyorum. Daha sonrasında birazcık geri çekiliyorum Cordy'yi öldürmek için. Zaten Cordy biraz yanıma yaklaşınca da Cordy'yi duvardan hemen sektiriyorum ve daha sonrasında öldürüyorum. Burada hemen Bubble'ımı görüyorum. Bubble'la duvardan sektirebilirim diyorum ve hemen koşmaya gidiyorum abi. Hemencik oradan Bubble'ı sektirdikten sonra oradan zaten bayağı bir hasar çıkarıyoruz. Zaten Larry ve Lowry ve Batuhan bayağı orada iyi oynuyorlar abi. Batuhan da buradan gerçekten taşıdığı için tekrar tekrar çok çok teşekkür ederim. Batuhan olmasa ben bu yollara gelemezdim gerçekten. Ve bakıyorum abi şu an biraz burada göz kestiriyorum ve bakıyorum ki 3 tane adam bana doğru geliyor. Yani ne yapacağım bilmiyorum ama orada Cordy'yi hemencik kesmeye çalışıyorum ve kesemiyorum maalesef. 160 canı falan kalıyor. Burada yine mikrofonu açıyorum işte bir şeyler falan diyorum abi. Ve burada da oyun gidiyor. Burada <laughs> oyunun gitmesini neden gitti şu anlamadım. Daha doğrusu anladım ama tam anlamamazlıktan geldim abi böyle hani böyle. Yani internetim gitti ama hem oyun hem yayın gitti, gördünüz zaten arada orada bir kesinti yaşandı ve ben burada Bubble'la beraber daldım ve yendik abi maçı. Arkadaşlar. Ve olduk. Gerçekten destek veren herkese çok teşekkür ederim. Efsane bir yıldız. Bakalım neler olacak abi. <laughs> Abi çok iyi. Uf, son oyunum da böyle olmasını istemezdim ama maalesef. Efsane bir yıldız. Açıyorum abi. Buradan güzel bir kostüm gelirse çok sevinirim. Hadi bakalım. Açtık.
Uy, çok güzel. Ben zaten hiper şarjlara bayılırım. Hiper şarj geldi. Sevmediğim bir hiper şarj ama olsun. Batu, sana çok çok teşekkür ederim. Sen adamın dibisin var ya. Sen var ya sen adamın dibisin oğlum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik ve bu serinin final bölümüydü. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Öncelikle Batuhan ve Eymen'e gerçekten çok çok teşekkür ederim. Onlar bana kasmama yardımcı oldular ve ben daha sonrasında Master'dan sonrasında full solo bir şekilde 445 puan kasarak şu anda Türkiye'de gerçekten inanılmaz bir sıralama elde ettim abi. Türkiye'de şu anda 58.yiz abi. Gerçekten inanılmaz. Buradan sonrası kasmayacağım abi. 58'de bırakacağım. Şuradan önceki lig seçeneğinden gözükebilmek için 58'de bırakacağım abi. Hiçbir şekilde kasmayacağım. Umarım bu seriyi izlerken çok eğlenmişsinizdir. Ben videosunu çekerken bayağı bir eğlendim. Bugün akşam saat 8'de veya 9'da bir canlı yayınımız olacak YouTube üzerinden. Katılmak isteyenler varsa açıklamada, açıklama demişim. Abone olarak bildirim zilini açarsa haberdar olabilirler abi. Like atarsanız gerçekten bu seri hatırına çok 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 sevinirim. Eğer bir sonraki sezonda kasmamı isterseniz de bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Siz ne isterseniz onu yapmaya çalışırız zaten. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın efendim. Görüşmek üzere.